Ramazan, senin ne işin var burada? Sen ne zamandır buradasın? Donmuşsun resmen.
Önemli değil Asuman. Ben merak ettim de öyle aramaya da çekindim. Babam nasıl oldu?
Aynı işte.
Ben uyku uyuyamıyorum Asuman. Vallahi içimde vicdan azabı var. Kazan gibi kaynıyor.
Senin bir suçun yok ki Ramazan. Öyle yaşanacakmış. Yaşandı.
Peki sen? Yani sen nasılsın?
Sen nasılsan ben de öyleyim. Her gün gözümün önünde Ramazan.
Şş, tamam. Tamam ağlama ağlama. Ne olur ağlama Asuman.
Ya herkes beni suçluyor Ramazan. Annem beni suçluyor, eve gelenler beni suçluyor. Ya herkesin gözünde görüyorum Ramazan ama en çok babam. Babamın gözünde ben.
Tamam. Tamam Asuman. Bak belki baban suçlamıyordur o kadar. Ha? Belki o da pişmandır. Asuman, vallahi ben çok özür dilerim seni böyle bir derdin içine soktuğum için.
Senin bir suçun yok ki. Bütün suç bende. Bütün suç benim bu geç kalmışlıklarımda. Ya ben her şeye geç kaldım Ramazan. Ya ben senin sevgine de geç kaldım. Alıp başımızı gidelim dediğinde de geç kaldım. Bütün suç benim Ramazan. Aslında ben en başta tayinimi başka bir yere isteyecektim. Belki o zaman sen de gelirdin. Belki bunların hiçbiri yaşanmazdı. Ya da ne bileyim o benzinlikte, Kırşehir yolundaki benzinlikte seni öyle yaptım o zaman.
Asuman, Asuman gözünü seveyim bak yapma, düşünme bunları, düşünme. Düşünme, bende de var bunlardan. Uyku tutmayan cinsten. Ama artık bak bunlara dönmek için çok geç. Yapma.
Asıl önemli olan bundan sonrası. Yani biz... Yani bundan sonrası için.
Ne yapacağız diyorsun yani, değil mi?
Asuman, misafirler geldi. Neredesin?
Geliyorum anne. Ben şimdi gidiyorum. Sonra yine biz konuşuruz. Ne yapacağımızı da konuşuruz.